Bir de benim gözümle görün. Beni tanıyanlar bilirler. Fazla eğitimim yoktur. Yani yürüme engelli olduğum için hiç okula gitmediğimi, her şeyi evde deneme yanılma yolu ile öğrendiğimi bilirler. İlk kez tanıyanlar da bunu duyunca çok şaşırırlar. Sen okula gitmeden bu kadar çok şeyi nasıl öğrendin? Nasıl yapabiliyorsun? Bazı konularda sen bizden daha üstünsün. Daha çok şey biliyorsun derler. Evet, kusura bakmayın, hiç alçak gönüllülük yapmayacağım. Çünkü bilgisayar ve internet konusunda bu işin okulunu okuyanlardan daha çok bilgim vardır. Çünkü 1999 yılından beri internette site tasarımı konusunda kendimi geliştirdim. Bilgisayarda da kullanamadığım program yok gibidir. Günümün büyük bir bölümünü bilgisayar karşısında geçiririm. İnternet benim için engelsiz bir dünya. Son zamanlarda herkesin bir şeyler söylediği sosyal medya, yani Facebook ve Twitter'da benim arkadaşlarıma ulaşmak için kullandığım, çoğu zaman herkesin birbirini tanıdığı mahallelere benzettiğim oluşumlardır. Şimdi burada sizlere sosyal medya dediğiniz siteler ile ilgili sayfalarca teknik bilgi verebilirim. Ama yapmayacağım. Çünkü kafanızı şişirmek istemiyorum. Sadece bu sitelerin mantığını anlatayım sizlere. Sosyal medya sitelerinde yapılan şey şudur. Size boş bir sayfa verilir ve o sayfada istediğiniz konuları dile getirmeniz istenir. Yani aslında sosyal medya kullanıcıları her şeyi yazmakta, çizmekte, ifade etmekte özgürdür. Yalnız karşısındakilerin de insan olduğunu unutmamak şartıyla. Bence şu da bir gerçek. 140 karakterde kendilerini ifade edebilen, espriler yapan bir kişi çok zekidir. Kolay kolay kimseye kanmaz. Son günlerde sosyal medyada denildiği gibi elimde her salatalık var diyene tuz yetiştirilmez. Hiçbir zaman bu gerçeği gözden kaçırmayalım. Dedim ya, benim ve benim gibiler için sosyal medya sıcacık ve zeki kişilerden kurulu, özgür ve engelsiz bir yerdir. Örneğin siz dışarı ekmek almaya ya da ne bileyim başka bir şey için çıktığınızda başta bakkal amca olmak üzere sizi tanıyan insanlara selam verirsiniz. İşte ben ve benim gibi engelli arkadaşlar dışarı istedikleri zaman çıkamazlar. Selam arkadaşım, bugün nasılsın? Sorusunu buradan sorarlar. Ben interneti bu kadar iyi kullanmasaydım bu kadar başarılı olabilir miydim? Okula gitmeden bu kadar bilgiye ulaşıp kendimi geliştirebilir miydim? Ve en önemlisi çevremde bu kadar zeki ve iyi insanlar olur muydu? Tabii ki hayır. İşte o yüzden internet ve sosyal ağlardaki sanal gerçeklik çok önemlidir.
Bu arada internet bu kadar hayatın içine girmişken biz sosyal medyayı tartışacağımıza interneti ucuzlatmayı ve her eve sokmayı tartışsak bence daha iyi olur. Çünkü hala internet konusunda dünyanın en pahalı ülkelerinden biriyiz. Hedefimiz interneti sansürlemek, insanları engellemek olmamalı. Hedefimiz internet ücretlerini azaltıp her eve internet bağlantısı sağlamak olmalı. Sen bunları niye yazdın derseniz, bu konuda herkes bir şeyler söylüyor. Bilen de konuşuyor, bilmeyen de. Gününü bilgisayar ve internet başında geçiren biri olarak farklı bir bakış açısıyla bir de benim gözümle görün istedim. Bu sanal ama bir o kadar da gerçek dünyayı. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Meryem Coşkunca, Bolu Ekspres Gazetesi.